ve kainatın efendileri. Benim adım Edim. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusu. İşte bu da Titre. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına Güç <laughs> bende artık! atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de Heymen oluyorum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece üç kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orku. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz. t u l 오 n g orada. Birini yaralamadan önce omuzra indir aşağı. Affedersin Kendo. Burada oyun oynamıyorsun, kaleyi koruyorsun ya. Emredersiniz efendim. Hiç bu kuart yok öyle ya mi? Hayır efendim. Öyle sessiz ki sinek bile duyulur. Evet, madenleri bizde koruduğumuz şey için çok dikkatli olmalıyız. Ha, vücutların kalesi burası. Paraydit'i elime geçirdiğim zaman Hime'ni yenmek için gerekli şeyi bitireceğim. Pekala hizmetkarlarım, yıkım adına harekete geçin. Merhaba Squinch. merhaba Laura. Burada ne yapıyorsun? Sen Aha, burada yalnızlık için zamanım yok. Hayır, kesinlikle hayır. Bir muhafız her zaman dikkatli olmalı. Her zaman. En küçük bir sese bile karşılık vermek için hazır olmalı. <laughs> ay! ay, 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 ay <laughs> i̇skeletor ve yardımcıları. Aa, i̇skeletor mu? Aa, evet, bir şey yapmamız gerek ama ne? Hemen tabi alarm verelim. ...bir şey yaradı Laura. Squinch orada neyi bekliyorsun? Duvarı geçmeyi tekrar deneyecekler. Onları engellerim. Ab, merhaba. Ne ee, şirin kedisin sen? Beceriksiz sersemler. Her şeyi ben mi yapmak zorundayım? Bana bak iskeletor saldırıya geçti. Tek umudumuz eski dostumuz Himen'e haber vermek. Umarım işaretimizi görür. Aa, arada bir saraydan uzaklaşmak iyi oluyor değil mi titrek? <laughs> Bu kadar hareket benim uykumu getirdi. Evet, şu slow talk kadar çalışmak zorunda kalmadığın için dua et. Hadi oğlum, başarabilirsin. Aa, hayır. Aa, dinlenecek zaman yok titrek. Gölgelerin gücü adına. Güç bende artık. Ee, bir şey mi kaybettin? Hemen. İşte oldu evlat. Eskisi kadar iyi. Teşekkürler Hemen. Sensiz ne yapardım bilmiyorum. Yardım edebildiğime sevindim. İyi yolculuklar. Gözünü dört aç Atılgan. Bugün yardıma ihtiyacı olan başkalarını da görebiliriz. Ben şimdiden bir şey görüyorum bu işareti. Ancak çok acil durumlarda kullanırlar. Vücut madenlerine çabuk. <gülüyor> <gülüyor> Zafer! Hadi içeri girin beceriksizler. ...gerin küçük insanlar. Efendimiz sizinle konuşmak iftiyar. Kendo öne çık. İskeletor senin için geldi. Senin burada işin yok. Git ve bizi rahat bırak. Gideceğim küçük komutan. Ama önce bana Koradayt'ınızı vereceksiniz. Koradayt mı? Asla. Madem öyle belki de kedim panter sizi mantıklı olmaya ikna eder. Aa. Önce kendi akranına çatmaya ne dersin iskelet suratlı? Hemen. Hemen. Durdurun onu aptallar. <laughs> Çekmece oynamak istiyorsun ha? Balık adam! iki tarafından birden saldıran! Hadi! O kurtulacağını sanıyorsun ha? Bir de bunu dene o zaman! Bana yolladığın her şeyi tekrar geri gönderebilirim. Hayır. Göreceksin Himen. Bir gün seni yok edecek güce sahip olacağım. O günü bekle. Teşekkür ederim Himen. İşimizin bittiğini düşünüyordum. Sence iskeletor neyin peşindeydi? Koradaytımızın tabi ama alamadı. Koradayt mı? Büyücü bunu ocakta onunla yapmıştı. Gücümü arttırmaya yarıyor. Kullanamayacağımız kadar güçlü. Bu yüzden bulduğumuz koradaytı madenlere sakladık. Evet. Ve onu hiç kimsenin bulamayacağı bir yere koyduk. Haklı olduğunu umuyorum Squinch. <laughs> i̇skeletor onu eline geçirirse olabilecekleri düşünmek istemiyorum doğrusu. işe yaramazlar. Halinizden utanmalısınız. Bir grup küçük cüceyle bile başa çıkamadınız. ama efendimiz iskiletur karşımızdaki iğmendi. Ne yapabilir? İğmen mi? İğmeni mahvedeceğim. <laughs> Eğer o koradayt sizin kişileriniz olsaydı, hemen şu anda tutsam olabilirdi. <laughs> Çabuk defolun sersemler. Her zamanki gibi aşırı tepki gösteriyorsun iskeletor. Etrafımda bu kadar aptal varken nasıl davranabilirim? Eğer vücutların kurudaytını bir tılsımın içine koyabilseydim... ...ve ona karanlık güçlerimi ekleyebilseydim... ...iğmeni yok etmek için gücüme güç katabilirdim ama olmadı. Doğru. <laughs> Ama onu eline geçirmek için sana akıllı bir müttefik gerekiyor. <laughs> Bu şekilde vücutlar gerçek kimliğimden şüphe etmeyecekler. Beni karelerine soktuklarında koradaytları bizim olacak iskeletor. Hmm. <laughs> Planın işe yarasın diye dua etmeye başla. Merak etme. Yumuşak yürekli aptallar asla çaresiz bir kıza sırt çevirmez. Değil mi panter? İmdat! <laughs> ah, yardım edin! Ne, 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 o da ne? <laughs> İskelatorun kötü kedisi zavallı bir kızın peşinde. <laughs> hey, git buradan mor haşere. Evet, git buradan şeytan. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Kötülüğün içeri girebildi ve yakında korodayt benim olacak. Beni kurtardınız. Size nasıl teşekkür edebilirim? Ay, önemli değil bayan. Ama bu arada adınız neydi acaba? Adım Nadira. Ormanda yürüyordum sonra kayboldum. Daha sonra o korkunç hayvan beni kovalamaya başladı. Evet, merak etme, artık burada güvendesin. Ama kaybolduğumda ailemi de kaybetmiş oldum. Ya onları bir daha göremezsem? Ormanı da madenlerimiz kadar iyi biliriz. Ailesini bulacağız, öyle değil mi? Ailesini evet, evet, bulacağız. Ay, ay, bulacağız. Ay, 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 yapacağız. Ay, yapacağız. Teşekkür ederim. Şükun sen burada kal ve Bayan Nadira'ya göz kulak ol, tamam mı? <laughs> merak etme Kendo Merak etmeyin bayan, kendi o ailenizi bulacak. Ay ne yapsam acaba? Aa, hey, belki bu sizi neşelendirir. Ah, hey. oh, ne kadar da güzel. Evet, çok güzel. Bütün madenlerimiz bununla doludur. Gerçekten mi? Ah, onları görmeyi çok isterim doğrusu. Evet, bunları beğendiniz mi? ha? Hepsi çok güzelmiş. Peki bu kapının arkasında ne var? Ay Hayır, olmaz. Üzgünüm, oraya kimseyi sokmuyoruz. Çok risklidir. Aa, senin kadar güçlü ve cesur bir muhafız neden korkabilir ki? Ay, peki, ama hiçbir şeye dokunmayacağına söz vermelisin. Buna koradayt diyoruz. Çok fazla yok ama onu doğru kullanırsan çok para kazanabilirsin. Ah, nihayet. Hey, söz vermiştin. <laughs> <Ha? gülüyor> Kötülüğün. Seni küçük aptal. Az önce Hime'nin sonunu hazırladım. Kendininkini de tabii. <laughs> ah, ay ay, ay. Ah. Ah, ah. <laughs> İmdat! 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 Lan bir terslik var. Koşun. Vücutlar geri dönüyor ama beni durduramazlar. <laughs> yere yatın, yere yatın. Eskeletor ve kötülüğün Hime'nin üstün gücünü elde etmek istiyor. Buna izin veremeyiz. Şahin. Hemen. Kötüleyin vücutlardan koradaytı aldı. Şu anda iskeletor volkan mağarasında ona şekil veriyor. İskeletor vücutların koradaytını aldıysa kaybedilecek zaman yok demektir. Yapılacak en aptalca şey bir yabancıyı madenlerimize sokmaktı okuyunca düşman olduğunu bilmiyordu kendim. Bu bir mazeret değil. Evet haklısınız. Bu bir mazeret değil. Ve korodaytımızı geri alacağım. Bekle. Nereye gidiyorsun? Volkan mağarasına tabii ki. İskelator korodaytı sadece orada eritebilir. Orada et yeterince ısınınca, ondan kendi armamı taşıyan göğüs zırhı yapacağım. O zırh tenime değdiği zaman gücümü yüz kat arttıracak ve beni himeni ezecek kadar üstün yapacak. Bu çok büyük bir iddia, Iskeler. Bunu kanıtlamak ister misin? Hemen. Sen Koradayt'ı işle. Onu ben durdururum. Şeytani güçler. Buraya gelin. Efendiniz sizi çağırıyor. ...biraz da büyük attığımız zaman işlem tamam olacak. <laughs> Ve şimdi güç bende artık. <laughs> Çık karşıma hemen man Güce karşı güç! <laughs> i̇şte bu şekilde sona ermeli En sonunda eskeletor Zafere ulaştı Hayır Hemen kazanıyor Ama sorun değil İyi zamanlanmış bir büyüyle ben <laughs> Ne Bu ne cüret Yardıma geldik Hemen Sizi küçük haşereler Küçük kurbağalara dönüşme Vaktiniz geldi <laughs> Ya burada kalmak isterdik bayan Nadira ama eliniz kolunuz bağlı gibisiniz. Sıkıç hadi. Ha? Sizi, sizi. <laughs> Beni asla yenemezsin. Ben de senin kadar güçlüyüm. Kişinin gerçek gücü içinden gelir iskeletor. Cesaretten, şereften ve senin asla anlayamayacağın başka şeylerden gelir. Sen hemen bir dahaki karşılaşmamızda bakalım kurtulabilecek misin? Yardımlarınız için tekrar teşekkür ederim. Evet ama ben olmasaydım en başta başımız derde girmeyecekti. Aa merak etme Sköynç, güzel bir yüzden etkilenen ilk kişi sen değilsin. Şunu söyleyebilirim Ah, kadınlarla artık işim bitti. Aa, demek bitti. Hayır seni kastetmedim Laura. Güzel kadınları kastettim. Ne? Hayır hayır yani e, bazılarına göre sen de güzelsin ama yani. Bazılarına göre öyle mi? <laughs> Ay Ay, neden, neden vuruyorsun? Ay, ay, vurma! Bugün vücutların kılık değiştiren kötülüğün tarafından aldatıldığını gördük. Kötü şeylerin iyi görünebileceğini öğrendiler. Bu yüzden doğru görünmeyen her şeyi sorgulamalı ve dikkatli olmalıyız. Bu iki taraflı bir durumdur. O yüzden kitabın önemli olup olmadığını kapağından anlayamayız. Yani görünüş aldatıcı olabilir ve kitapları ya da insanları görünüşleriyle yargılamamalıyız. Asıl önemli olan içlerindeki şeydir.